Sarımsağımızı ortasından alalım. Bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Soğanımız hazır. Havucu ister rendeden çekin, isterseniz bu benim doğradığım gibi doğrayın. Tamamen size kalmış. Şöyle slice bir şekilde. Bu tavuğun her yerinden olur. Yemek lezzetli olsun diye tavuğun bu tarafından yapıyorum. Marketlerde pirinç ızgara tava olarak geçen paketlerin içinde bir parça da göğüs vardı, onu da katıyorum. Sıra geldi diğer malzeme. beş kişiye bir buçuk su bardağı pirinç ıslayacağız. Ee, ev ortamında lokanta restoran gibi değil. Biraz daha fazla yendiğinden dolayı kimse e, tencerenin arkasına bakmasın. Bitti mi kaldı mı diye. Bol soğuk suyla ıslayacağız. Kesinlikle sıcak su koymayacağız, ılık su koymayacağız. Eğer biz bunu ılık suyla, sıcak suyla ıslamış olursak suyu çeker, suya doymuş olur. E, pilav yapma esnasında istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Bunu bu şekilde bir on dakika dinlendireceğiz. Şöyle bir kontrollü bir şekilde yarım fincan sıvı yağ boşaltıyorum. Katı yağ ile beraber yapacağız. Yarısı sıvı yağ, yarısı katı yağ. Sebebi ise sıvı yağ içine çöker, e, dibine çöker sıvı yağ. Pilav lezzetsiz olur, kuru olur. Katı yağ soğudukça pirince yapışır, daha lezzetli olur. Önce bir havucumuzu atıyoruz. Bir havucumuzu ne yapacağız? Rengini çıkartacağız. Kavurma işlemine başladık. Havuçlar rengini atmaya başladı. Hemen soğanımızı ilave ediyoruz. E, havucun pişme süresi yarım saatse iyi kavurduğumuz zaman, bu bütün yemekler için geçerli. İyi kızarttığımız zaman bunun pişme süresini on beş dakikalara, on dakikalara düşürebiliriz. Soğanlarımız da kavrulmaya başladı. Şimdi e, tavuklarımızı döküyoruz içine. Yüksek ateşte tavuklarımızı, soğanlarımızı kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlarımız iyice kavruldu. Şöyle gördüğünüz gibi dibine yapışıyor. Tam istediğimiz kıvama geldi. Gerçek bir kuzu eti olursa elinizde hiç fark etmez, aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Pişer yani, pişmez diye bir endişeniz olmasın. Pirincimizi ilave ediyoruz. Soğuk suyla iyice yıkadık pirincimizi, içinde kesinlikle nişasta bıraktırmadık. Bunun su ayarlaması çok önemli. Ona çok dikkat edin. Bol tavuklu çok güzel bir pilav çıkacak ortaya. Bu yemeğin özelliği tarçın. Bir buçuk çay kaşığı tarçın atıyoruz. Kimyon atıyoruz bir çay kaşığı. Tuzunu atıyoruz. Şimdi sıra su ayarlamasına geldi. Su ayarlaması bunda çok önemli. Çünkü tavuk çok, pirinç az olduğundan dolayı sizi yanıltabilir. Suyu buna ölçülü vereceğiz. Nasıl ölçülü? Bir buçuk su bardağı pirince iki su bardağı su vereceğiz.
Tabi bardak da elimizi yakıyor. Şöyle bir karıştıracağız. Baharatlar içinde bir dağılsın. Altını kısıyorum. Şimdi bunun mantığı üzerine ortasına bir tane sarımsak oturtturuyoruz. Kapağı kapattık. Altını kuş gözü yaptık. Buna bir daha dokunmayacağız. Pilavımız suyunu çekmeye başladı gördüğünüz gibi. Tereyağın kokusu daha güzel lezzetli olsun diye. Hemen bu aşamada tereyağını katıyorum. Tekrar kapağını kapatıyorum. Bir daha bunun kapağını açmayacağız. Ne zamana kadar? Baktığımız zaman göz göz olana kadar. Pilavımızın kapağını açıyoruz. Bahsetmiştim ya göz göz diye, göz göz oldu. Kesinlikle buna bir daha dokunmuyoruz. Su ayarını lütfen iyi dinleyin. Sizi tavuğun çok olması yanıltabilir. İçindeki malzemelerin çok olması yanıltabilir. Bunun standart bir kuralı var. Hemen kapağı kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Ortalama on dakika bir daha bu kapağı açmayacağız. Şöyle pilavımızı bir açalım. Sarımsağımızı ortasından alalım. Sarımsağı da bir kokladık. Çok güzel bir koku geliyor. Efsane bir koku geliyor. Hemen şöyle bir karıştıralım. Gerçekten efsane bir yemek, efsane bir lezzet. Kapağımızı ters çevirelim. Arkadaşlar bu yemekten çok güzel kokular geliyor. Tarife birebir uyun. Kesinlikle tavsiye ederim. Yapın. Çocuklarınız, eşiniz, aileniz yesin. Hemen şöyle çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun. Yağını ilave ediyoruz. Yarım fincan. Genelde yarım fincan diyorum. beş kişilik ölçüm olduğundan dolayı. Hemen şöyle göstereyim. seksen gram civarında kıymayı ilave ediyoruz. Bu kıymayı biraz fazla kavuracağız. Ee, yumuşak bırakmayacağız. Çorba olduğundan dolayı. Kıymamız kavruldu. Şöyle gösterelim. Hafiften bir kıtırlık kazandı. Tam bu aşamada bir yemek kaşığı un döküyoruz. Unumuzu kıymayla beraber bir karıştırıyoruz. Ortalama bir dakika kıymayla beraber karıştıracağız. Direkt suyunu vermeyeceğiz. Altını kısıyoruz. İlk aşamada bir su bardağı soğuk su veriyoruz. Bir su bardağı soğuk suyu verdikten sonra isterseniz sıcak su da verebilirsiniz. Su ayarlamasını daha sonra yapacağız. İkinci su bardağı soğuk suyumuz.
Toplamda beş su bardağı su kattım. bir su bardağı da süt katıyorum. Normal klasik su bardağı şöyle bir karıştırıyorum. Sütü kattıktan sonra yarım su bardağı pirincimiz var, onu da katıyoruz. Pirincimizi e, ılık suyla ısladım. Bir beş dakika beklettim. Daha çabuk tencerenin içinde pişsin diye. Zamanımızı almasın diye. Pirinci kattıktan sonra ara ara karıştıracağız. Zaten kaynama süresine kadar hemen hemen pirinç olur. Ocakta bırakıp gitmeyeceğiz. Çorbamız kaynadı. Hemen şöyle bir karıştıralım. Altını kısalım. Yüks-, e, kısık ateşte ortalama bir on dakika kaynatalım. O zamana kadar zaten pirinçlerimiz de çorbamız da olmuş olur. Şimdi birazdan pirinçler de nişastasını bırakır. Hafiften bir yoğunluk kazanır. Arkadaşlar çorbamız kaynadı. Belli bir yoğunluğa geldi. Ölçülere çok dikkat edin. Bir yemek kaşığı tepeleme un. Ununuz tepeleme olacak. Tuzunu atıyoruz. Ortalama çorbamızı bir beş dakika bekleteceğiz. Pirinçler daha da olgunlaşsın diye. Ondan sonra sunuma geçiyoruz. Altını kapatıyoruz şimdi. Çorbamız dinlenirken üzerine bir yağ yakalım. Benim önerim tabi sıvı yağ ile tereyağı karışık kullanın. Az bir yağın ısınmasını bekleyeceğiz. Hemen yağın içine şöyle bir kırmızı toz biber atıyoruz. Toz biber çok çabuk yanar. Kömür gibi olur. Bir dakika dahi altını bekletmeyeceğiz. Hemen altını kapatacağız. Toz biberi yaptığınız zaman kabını değiştirin. Yanmaya devam eder. Biberiniz kömür gibi olur. Çorbamızı şöyle bir sunalım. Pirinçler yüzüyor üstünde. Kıymayla beraber. Çorbamız bu.